Selamlar, Profesör Doktor Yaşar Çolak ben, gastroenteroloji uzmanıyım. Özellikle ileri endoskopik işlemlerle uğraşmaktayım. Benim ilgi alanım bu. Endoskopi alanında neredeyse dünyada yapılan bütün işlemleri ünitemizde, kliniğimizde yapmaktayız. Ama bugün size özellikle reflü hastalığından, uzun süre mide ilacı kullanımından, aslında kullanılmaması gerektiğinden ve reflü hastalığında neler yapıyoruz, nasıl tedavi ediyoruz, aslında tedavi edilebilir bir hastalık olduğundan bahsetmek istiyorum. Reflü hastalığı son yıllarda oldukça sık. Neden? Kötü gıda alışkanlıklarına geçmemiz, hareketsiz yaşama geçmemiz ve maalesef ki obezitenin sıklığında artışla birlikte reflü hastalığının sıklığında da bütün dünyada da bizim ülkemizde de çok ciddi bir artış var maalesef ki. Ve son dönemde maalesef ki şunu da görmekteyiz. Uzun süre, yıllarca mide ilacı kullanmakta olan ve ilacı bırakamadığını ifade eden hastalarımız bize başvurmakta. Oysa ki bu kesinlikle bizim önermediğimiz, uzun süre mide ilaçlarının kullanılmamasını istediğimiz bir durum. Oysa ki reflü hastalığı tamamen tedavi edilebilir bir hastalıktır. Reflü hastalığında genellikle klasik bilinen göğüste yanma, ağza acı sular gelme, yediklerinin geri gelmesi veya bazen gece öksürükle uykudan uyanma gibi şikayetlere yol açmakta. Günlük yaşam konforunu da aslında oldukça etkilemekte, günlük yaşamı oldukça kısıtlayabilmekte ve birçok kez hekime, doktora başvurmak veya ilaç kullanmak zorunda bırakabilmekte. Bu açıdan bizim için oldukça önemli bir hastalık. Günümüzde neredeyse %35, yani her 3 kişinin birinde reflü hastalığı mevcut. Reflü hastalığının tanısında biz neler yapıyoruz? Genellikle klasik endoskopik yöntemle tanıyı koyabilmekteyiz. Aynı zamanda bizim pH metre dediğimiz, yani yemek borusuna ne kadar asit kaçıyor bunu da ölçmekteyiz ve buna göre de tedavilerimizi genellikle planlamaktayız. Bizim için bu konuda olmazsa olmazımız ama endoskopik incelemedir. Peki tedavi anlamında neler yapıyoruz? Onlardan kısaca bahsedelim. Öncelikle bizim amacımız hastanı doğal yollarla herhangi bir ilaç tedavisi uygulamadan ve mümkünse hiçbir girişimsel müdahalede bulunmadan tedavi edebilmektir. Bu amaçla bizim öncelikli yaklaşımımız yaşam tarzı değişiklikleriyle ve gıda alışkanlıklarındaki değişikliklerle, varsa eğer kilolarından kurtulması yönünde bir öneriyle hastamızı düzeltmeye, tedavi etmeye çalışıyoruz. Bunun için gıdalar ve diyet bizim olmazsa olmazımız. Ancak bazen bunlar yeterli olmayabiliyor. İşte bu durumda ilaç tedavilerimiz gündeme geliyor. Genellikle burada kullandığımız ilaçlar mide asitini azaltıcı, diğer bir ifadeyle mide koruyucu diye tabir edilen ilaçları kullanmaktayız. Ancak bu ilaçlar güvenli ilaçlar sınıfında olmakla birlikte çok uzun yıllar kullanımını istemediğimiz ilaçlar. Neden? Çünkü uzun vadede bir takım yan etki potansiyelleri var. Ne gibi yan etki potansiyelleri var? Özellikle bazı enfeksiyonlarda, mesela zatürrede, mesela bağırsak enfeksiyonlarının riskinde bir artış söz konusu.
Bunun dışında kemik erimesi yapabilmekte uzun vadede bu ilaçlar. Bir başka önemli yan etki de tartışmalı olmakla birlikte bazı mide tümörlerinin, kanserlerin sıklığında da artışa yol açabileceği yönünde bazı bilimsel datalarımız da mevcut son yıllarda. İşte bundan dolayı biz mide ilaçlarının güvenli olduğunu düşünsek de çok uzun vadede sürekli kullanımını istemiyoruz. Sürekli kullanım ayrıca ilaç bağımlılığını da birlikte getirmekte. Neden? Mide ilaçları mide asitini baskılıyor ancak vücudumuz bir süre sonra bunu algılıyor ve mideyi uyaracak, asit yapması yönünde uyarı yapacak bazı hormonlar salgılıyor. Örneğin pankreasımızdan ve mideden salınan gastrin hormonu gibi. Uzun süre mide ilacı kullanan kişilerde bu hormonlar çok yüksek düzeylere ulaşıyor. Bu sefer ilacı kestiğimiz zaman bu yüksek uyarıların etkisiyle midemiz çok şiddetli, bizim rebound asit sekresyonu dediğimiz şiddetli asit salgılamaya, yani normalin 3-5 katı asit salgılamaya başlıyor midemiz. Bu da hastanın aslında midede hiçbir şikayeti olmasa bile şiddetli asit salgılanmasına bağlı mide şikayetleri hissetmesine ve kişinin bak işte 1-2 gün ilaç almayınca midem yine çok kötü oldu ve tekrar ilaç almam gerekiyor düşüncesine itmekte ve bu kısır döngüde aslında bir anlamda ilaç bağımlılığına yol açmakta. Ne yapıyoruz biz bu durumda? Öncelikle nedeni ortaya koymamız lazım. Midede soruna yol açan şey bir gastrit midir? Ülser midir? Helikobakter pylori dediğimiz mide bakterisi midir? Yoksa mide ile yemek borusunu birleştiren kapakçıkta bir gevşeklik mi var da kişi bu şikayetleri hissediyor? Öncelikle bunu ortaya koymak istiyoruz. Altta yatan sebepleri ortadan kaldırmak istiyoruz. Helikobakter varsa gerekirse antibiyotikle bunu tedavi etmek istiyoruz. Gıda alışkanlıklarını, alkolü, kiloyu, kahve içimini, bunların hepsini değerlendirip düzeltebileceğimiz şeyleri düzeltmek istiyoruz. Ancak bazen buna rağmen kişiler sürekli mide ilacı kullanma ihtiyacı duyabiliyorlar. Bunun en sık sebebi yemek borusuyla mideyi birleştiren kapakçığın gevşek olmasıdır. Bu gevşekliği ilaçla düzeltmek maalesef ki çok da mümkün değil aslında. Daha önceki yıllarda biz ameliyatlara hastalarımızı gönderirken son yıllarda ameliyatlardan oldukça kaçınmakta ve yeni teknolojik imkanlarla endoskopik bazı tedavi seçenekleri sunabilmekteyiz. Bunlardan son yıllarda en sık yaptığımız tedavilerden bir tanesi ARMA adını verdiğimiz yöntemdir. Nedir bu yöntem? Özetle yemek borusuyla mideyi birleştiren kapakçığımızı bir çeşit lazer diye de düşünebilirsiniz. Argon plazma dediğimiz bir cihazla yüzeyel bir yakma işlemi uyguluyoruz. Yaptığımız bu yüzeyel yanık alanı iyileşirken daralarak iyileşmekte ve bu da yaklaşık bir ay gibi bir zaman zarfı içinde o kapakçığın sıkılaşmasına ve tamamen normal hale gelmesine, böylece asitin yukarı kaçmasının da ortadan kalkmasına yol açıyor. Bu hem hastanın günlük şikayetlerini ortadan kaldıran hem de ilaç bağımlılığında da aslında kurtaran ameliyatsız tamamen endoskopik bir yöntemdir. İşlem oldukça kolay uygulanan bir yöntem. Tedavi başarısı da son yıllarda oldukça yüksek olan, dünyada da yeni uygulanmaya aslında başlayan, son 3-5 yıldır uygulanan, bizim de ülkemizde yaklaşık 2-3 yıldır uygulamakta olduğumuz oldukça etkin bir yöntemdir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.